Çocuklarımızı küçük gaye denebilecek gayelerin etrafında döndürüyoruz. Haftalık programlar eritiyor bizi. Bilemedin yıllık bir program yapabiliyoruz. Ama şu insanlar Allah'ın huzurunda büyük şeyler, ömür boyu yakalanması bize göre mümkün olmayacak şeyler istediler. O fırsatlarla karşılaşınca da hiç taviz vermediler. Sa'd, görüyor musun fırsatı? Fırsata bak diyor. Fırsat, fırsat. Ucuz daire fırsatı mübarek. Ne fırsat be? Sa'd, fırsat bu diyor. Fırsat. Alimallah, Buhari'de hadis olmasa tereddüt edeceğim. Böyle bir şey olur mu ya? Onlarca ölünün ortasındasın. Her yer kan. Bastığın yerde ayağın kana basıyor. Peygamberin öldürülmüş diye sana haberler geliyor. Hamza'nın ciğeri sökülmüş gözünün önünde. Bu sahnede oturur insan ağlar biraz ya. Eyvah ne oldu filan, çok kötü durumumuz, haberleri dinledin mi filan der insan biraz. Ya filan yer bombalandı, filan yer öldü. Biraz böyle hani ufak tefek bir moral düzeltmek için. Yok canım, fırsata bak diyor. Fırsata bak sen diyor. Herkes kan görüyor, o cennet görüyor. Neden? Çünkü bu sahneye kilitlenmiş zaten. O bu sahneye kilitlendiği için saat fırsata bak, fırsata bak diyor. Fırsat dediği yer kan olmuş, bir de onun kanı akacak oraya. Fırsat buna diyor. Ama fırsattan işi, diplomayı, güzel bir evliliği, İstanbul'da daireyi, o emekli maaşını anlarsan, elbette o zaman iş değişir. O zaman bunun adı ölüm olur. Eyvah dersin o zaman. Nesillerimizi bir apartmanın dairesine mahpus ettik. Düşünebildikleri en büyük şey bir daire sahibi olmak oldu. Bunlar da dairelerini çöp kutusuna atıp Allah'tan cennet istediler. Asiye koca sarayını ayağıyla tepti. Rabbim cennette bir oda ver bana, razıyım dedi.